Bir kere nakavt olmam, ruh kilidini kırıyorum moruk sanat sonra. Biri silah ve biri kararı olmaz, günah defterimiz kabarık ortak. Hep bekledim seni, dokunmam kimseye teklif etmem kolumda. Bileklik olmasa da seviyorum lan, dirilttim onca ayrı dili burada. Bedenim alsın yara, sensiz ne önemi var, eserim adım kalır bağımlı desen de yar. Bedenim alsın yara, sensiz ne önemi var, eserim adım kalır bağımlı desen de yar. Fırsattan istifade her şeyi yapmak delirtti belki kızlara satmam için rahat olsun mesajlar almam insan evime. Rap yaktı kafamı derine, iniyorum daha da psikolojide. Herkesin gönlü seks ve serotonin, hayatı yaşa delice.
Şu an ötesine geçiyorum uzayın amına koyayım, acılı bir dönemi geride bırakıyorum. Adınızı bile kafamın içine kazıyordum. O para kazanamam durumu nasıl düşünemediğini. Gazeteci ve kafasını sıyıran adamım, o zaman ölümü sikime takamam. Akıl edememiş olabilirim, o kadar atik olamam. Asıl cümleleri kalıcı içer rahat ol.
İki makron bir dan sigara doldur olursun patron. Titan plaka force gezmiyorum sarhoş filan inan yok. Böyle bir bünye vermiş Tanrı seviyor. Bir sol bir sağ veriyor benim yeteneğini sağ. Yok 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 elime silah. Herkesi final bu son mola demekten sakınma. Bana ilah bunu. Biri bana bir kibir kaldı, suç yapmasam fem gelir. Belki cool olamadım ona hem ödül hem cefa bu. Takacak yer arıyorum yaklaş puşt. Estağfirullah desem de kendini bilmek geliyor bir reçete gibi. Kralların çetesi olur ben çete sikiyorum oğlum daha ne yapayım. Medikale destayı kes bir test konuşsun. Literatüre sokuldum yine. Makineyi chest mimiklerimle ama yok yanımda sevdiklerim. Hiçbir şey yetmiyor İvan yaz Gucci değil Enes'in kafası bağlı. Meslekler bitmez icraata geçiyorum her gün kimse bilmiyor hala.